Mütevazı Lezzetler mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir hamur işi tarifi vereceğiz. Tavuklu pide, ama isterseniz önce bir malzemeleri öğrenelim. Bir paket çabuk maya, iki su bardağı ılık süt, bir tatlı kaşığı toz şeker, iki çorba kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. İçi için bir adet tavuğun göğsü, iki diş sarımsak, iki adet orta boy domates, üç çorba kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tuz. Üzeri için bir su bardağı taze kaşar peyniri rendesi, üç dört çorba kaşığı sıvı yağ. Malzemelerimizi saydık. Artık pidemizin yapımına geçebiliriz. Öncelikle bir paket çabuk mayamızı, yaş maya da kullanabiliriz. Bir tatlı kaşığı toz şekeri ve iki su bardağı ılık sütü bırakıyoruz. Parmak uçlarımızla şeker ve maya eriyene kadar karıştırıyoruz. iki çorba kaşığı kadar sıvı yağı ilave ediyoruz ve bir tatlı kaşığı tuz. Artık ele yapışmayan bir hamur olana kadar un ekleyerek yoğuruyoruz. Yavaş yavaş hamur toplanıyor. Hamurumuz çok güzel bir kıvam aldı, sert değil. Şimdi biraz un serpiyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ilık bir ortamda kırk beş dakika bir saat bekletiyoruz. Hamurumuz dinlenirken biz de pidemizin içini hazırlayalım. Önce sarımsaklarımızı doğrayalım. Şimdi kabuğunu soyduğumuz domatesleri de ince doğruyoruz.
Şimdi haşladığımız tavuk göğüslerini de ince olarak doğruyoruz. Elimizle de didebiliriz. Şimdi daha da küçülmesi için enine de doğruyoruz. Domateslerin üzerine ilave ediyoruz. üç çorba kaşığı kadar sıvı yağımız var. İlave ediyoruz. Biraz da tuz ve karıştırıyoruz. Hamurumuz dinlendi. İçimizi hazırladık. Şimdi iki malzemeyi birleştirelim. Ama önce bakalım hamurumuz ne kadar kabarmış. Evet. Önce biraz havasını alalım un serperek. Biraz da çevirelim. Ve sekiz eşit parçaya bölelim. Bezelerimizi hazırladık. Şimdi zemine un sererek oval şekilde açıyoruz. Şeklimiz bu. Şimdi yeteri kadar iç bırakıyoruz. Üzerine bolca kaşar peyniri koyuyoruz. Ve kapalı pide olacağı için üst üste kapatıyoruz. Uç kısımları da bu şekilde birleştiriyoruz. Diğer pidelerimizi de aynı şekilde yapacağız. Şimdi pidelerimizi şekillendirdik. Üzerlerine biraz sıvı yağ sürüyoruz sağlıklı olması için. Ve önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında kızarana kadar pişireceğiz.
Tavuklu pidemiz pişti. Çok da güzel kokuyor. Şimdi kestik ve servise sunacağız. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde sağlıklı olduğunu düşündüğüm güzel bir hamur işi tarifi paylaştık. Tavuklu pide en kısa sürede deneyeceğinizi biliyorum. Şimdiden afiyet olsun.